Evet, Büşra'nın mavi takıma kıyamayışı ve yok yere ceza alan <laughs> Büşra.
Büşra'nın kıyamayışı ama Engincan'ın kıyışı.
Evet.
Engincan'ın kıyışı gerçekten bu arada. Hani kırmızı takım şok oldu. Nasıl diyor paylaşmaz falan ama bence bu bir istişare edilmiş, konuşulmuş işte.
Evet.
Ya çocuğun şu an hakkı yeniyor ama.
Lina ve Beyza özellikle irade göstermiş.
Çocuğun şu an hakkı yeniyor, çocuk ne diyor? Kızlar üzülmesin, arkasını dönmüş.
Evet, evet.
Kıyamam canım.
Siz lütfen. <laughs> Bu özveri.
Bu arada riski ben alıyorum demiş yani alıyorum bu riski tamam.
Yani çok üzüldüm yani. Fair play ödülü alır biliyor musun? Fair play ödülünü de Engincan alabilir yani.
Bir de kızlar böyle ağlarken, ellerini ısırırken yapmış bunu ya, enteresan.
Arkasını dönerek yemiş.
Yani bu kural hatası olduğu bilindiği halde Büşra'nın bu yaptığını nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Yani gerçekten iyi niyet mi?
Gereksiz.
Kıyamadığı için mi? Yoksa bir...
Yok ne olacak canım başka? Ya kıyamamıştır orada ya. Ne yapacak?
Ya.
Ya. Şey mi de onlar ceza mı alsın dedi.
Ya ama şimdi takımları...
Öf, çekil. Şu
Onlar ceza mı alsın diye düşündü.
Hayır şöyle gibi düşünün.
erkekler ne kadar saflar.
Hayır.
Hayır hayır ben şöyle bir yerden yorumlayabilirim bunu. Acaba mavi takıma
He.
<laughs> Ya.
gideceğim belki ben ileride.
Hayır başka bir şey diyor.
Ne dedin?
Ne?
Duymadım, kaçırdım.
Sen başka bir şeyden bahsediyorsun. Şimdi erkekler çok sapmışım ya biz.
Neyden var?
Biz sapmışız ya. Sen başka bir şey mi diyorsun yani?
Evet. Anlamadın çünkü.
Hayır.
Niye o zaman? Sen niye söylüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum. Takımlar zaten dağılacaklar.
Evet.
Heh, onu diyorum ben.
Büşra'nın mavi takıma gideceğini ben Sema'ysam adım gibi biliyordum yani. Büşra kırmızı takıma değil mavi takıma gidecekti.
Önden şey mi yaptı?
Arayı ısıtma.
Ya bir tatlılık. Ya çünkü bak kıyamazsın. Evet biz hep üzülüyorduk.
Evet.
Hepimiz üzülüyorduk. Ama önce yanındakine kıyamazsın.
Senin takımındakiler de
Önce yanındakilerine
Evet.
aç.
kıyamazsın.
Evet.
İlk kime atıyor peki poğaçayı? Direkt Engincan'a mı atıyor Büşra?
Havaya atıyor anladığım kadarıyla.
Evet, tekneye doğru atıyor.
Havaya atıyor. <laughs>
<laughs> Martılar geliyor.
Tekneye doğru atıyor.
<laughs>
Denize düşüyor.
Tekneye doğru. Evet.
Denizden Engincan atlayıp alıyor.
Bravo.
Martı olmuş Engin.
Engincan da madem bu denize düştü ben aldım bu benim hakkım mı diye düşünüyor. Kimseye vermiyor.
Yani bence o bir
<laughs>
Yani kendi hakkını bile veriyor insanlar canım.
konuşulmuş.
Evet, evet.
Anlatıyor çünkü bir elden ele dolaştı o diyor şöyle bir. Sonra en son benim elimde kaldı.
Bence çok elden ele dolaşmamış.
Göz göze geldik dayanamadım yedim diyor yani.
Orada şaka yapıyor. Bence elden ele dolaşmaya falan yok.
Öyle mi diyorsun?
Bence yok. Öyle bir Eren son anda yakalıyor işte. Gözde falan zaten yakalayamıyor.
Ucundan ben
İşte Lina'yla neydi ismi?
Kim?
Aa, Beyza.
Beyza.
Benim isim hafızam çok kötü oldu ya.
konular karışınca.
<laughs> Lina'yla Beyza'nın irade göstermesi de çok güzel bu arada. Hani karşımda ulaşabilirim, istersem yiyebilirim ama bunu yememeyi seçiyorum diyor. Yani asıl evet şu an Survivor kuralları
O ceza almamak için yapmış olabilirler onu.
Tabii canım,
doğru.
İleride bilinecek bunlar.
cezalar da kötü ama burada bence bütün sorun Büşra'da. Gereksiz bir hamle. Yani o zaman kardeşim kazanmasaydınız döner mi yedi ona? Onu yediniz, bunu yediniz.
Evet, evet.
Sona kadar getir. Bak madem üzülüyorsun izleyici olarak, daha siz çıktınız, tok geldiniz. Sona kadar getir. Sonra deyin ki biz veriyoruz oyunu. Yenil o zaman.
O zaman yenil, yediniz içtiniz, yediniz içtiniz bir tane poğaça veriyorum.
Evet.
Kazanmanın tadından da vazgeçmek istemiyorlar.
Beni çekemedi. Ya ben olmadı yani. Ben de o şeyi görmedim. Biraz böyle mavi takıma nasıl olsa gideceğim, iyi görüneyim var içinde bence. Olmasa bile yine de orada bir kişiyi yedireceğim derken herkes o poğaçayı gördü, ağladı.
Evet.
Aslında daha kötü bir şey yapmış oldum. Bunun da farkındasın, bu kötü bir şey.
Evet.
Yapmadık mı? <laughs> Denedik çok.
Evet, tabii ki.
Ben şuraya ödülden sonra tavuk butu sokmuştum. Şuraya soktum. Konseyin orada Seda'ya vereyim derken yakalandık falan filan.
Yakalandı.
İşte bir daha yaklaşamıyoruz birbirimize.
Tavuk butu.
Düşünün yani.
<chuckles>
Güzel.
Onu yiyecek.
Pişmiş mi?
Ya neler ama.
<laughs> Yani deniyorsun bak ama
<chuckles>
Deniyorsun tabii.
aylardır karşı karşıyayız.
Hele bir de siz
Evet.
Evet.
kardeşsiniz yani. Kardeşin karşıda aç biliyorsun falan.
Şimdi düşünsene sizin takım benim sadece arkadaşlarımdan oluşuyor. İşte Damla, Sahra, Seda, sen, işte Aysu, Maysu. Ben orada sürekli açım. Sizin bana bir şey yollama isteğiniz ve üzülmenizi çok anlayabilirim. Benim de onlara. Ama şu an ben Büşra'nın ve yeni gelen yarışmacıların bunlara üzülmesini samimi bulmuyorum. Çok üzülüyorsanız o kazanmasaydınız. Çünkü geçiciydiler hatırlarsanız.
Hı hı.
Evet.
3-4 gün kalıp gideceklerdi. E zaten geldik, tatilimizi yaptık. Yazık çocuklar aç kalmasın. Bu dönemde de güzel doysunlar diyebilirdiniz o zaman. Yani bana şey geçmedi. Büşra bizimle değil.
Aa, bizimle değil.
<chuckles>
Ha.
<laughs> Bizimle
Bizimle
<chuckles>
değilsin Büşra.
diyorsun. <chuckles>
Ya kız iyi niyetli bir şey yapmış, o bile geçmedi diyorsun ya. O bile sonra ay oraya gidersem onlara bir sıcaklık yapayım mı?
Ya ama iyi.
Ya,
Onu
Ya bir
şeyde bu
hissettim ben.
altında bir hesap mı vardı?
altında bu mu vardı yani hiç?
Onu hissettim. Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya da Engincan'a mı attı acaba özellikle?
Onu saçma sapan bir yer onu vermek için.
Yani. <chuckles>
O kadar saçma sapan bir yer ki herhangi bir şeyi seçip konseyin orada, konseyin yanında, işte şeye giderken, tuvalete giderken falan o kadar yol varken herkes görsün tekneden
Evet.
Bir de teknede yani muhabirlerimiz
tekneye poğaça atıyorum. Öyle bir şey
Aa.
başımızda.
var mı?
Hani ekipten mutlaka birileri var.
Sen çok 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 detaylı düşünüyorsun ya. Bence o öyle olmamıştır ya.
Ama Gökhan sen bana bir iyilik yapmak istesen ve bu ceza alma durumumuz da olsa burada işte herkesin önünde mi yaparsın yoksa gerçekten tenhada yanından geçerken mi verirsin?
Tamam. Evet. Ama bir kişiye vermiyor ki işte.
Ama şöyle bir şey de
Bak
Takım ne veriyor?
var.
tekneyi kullanan bir adam var.
Evet.
Yanlarında muhabirleri var. Onların muhabirleri var.
Evet. Var.
Ekipten bir sürü insan var.
Görülmeme ihtimali yok ya.
Yok işte bunu ben bu bile evet ben bu konuda yakalandım.
Yok.
Ben birilerine yardım ederken yakalandım. Bu bile çok gösterişli ya.
Evet.
Böyle bir iyilik yapılmaz ya.
Şöyle yorumluyorum. Bir açıdan katılıyorum sana kesinlikle ama bir açıdan da şimdi mesela bunu Nefise ya da Nagihan yapmış olsa bir noktada bu kuralları yeni yaşayan insanlar. Ama Büşra Survivor'ın bu kural dışı hareketlerinin olduğu bir sezonda yer almadı bence. O yüzden
Büşra'nın çok kural dışı hareketleri var arkadaşlar.
Aa, niye Büşra 2019 değil miydi?
bu kurallar tabii ki hep
Büşra Hikmet'le
Biliyor.
var ama bu
büyüdü be.
Biliyor o çok iyi.
kuralları...
<laughs>
Büşra Hikmet'le büyüdü. Yapma Allah aşkına.
Yani Büşra bu işi çok iyi biliyor.
<laughs>
He, tamam, okey.
Onların çok hatta Okay mokaylar, Yunan takımı vardı biliyorsun.
Biraz Büşra Bence biliyor olabilir. Evet, evet.
Orada iletişim ihlali oldu
Evet.
Of of of. Oo, neler oldu neler.
tekneciler falan. Gökhan hatırla.
Ay
Hatırlıyorum hatırlıyorum işte.
Büşra biliyor.
tamam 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 durun.
Büşra bilir bir de.
Ben bu Büşra'yı daha masum bir yere koydum kafamda.
Büşra
Acaba bilmiyor muydu?
stajını Hikmet'le yaptığı için biraz o işleri yani çözmüştür bence. <laughs>
Evet, Hikmet'in olaylarını duydum çok.
Kesinlikle yani tekneden tekneye bütün takımlar görürken, bütün takım arkadaşları mavi takım görürken ve muhabirleri ve tekneci ve yerliler görürken onu yapıyorsan görün.
<laughs>
Ben bir iyilik yaptım ve bunun için ceza çekerim, vurun bana falan.
Evet.
Of.
Evet.
Kusura bakmasın.
Evet tamam, ben sana yaklaştım biraz.
Tamam. Yani bu konuda yüksek performans.
Bu arada Hikmet demişken Hikmet'e selam söyleyelim. İzliyordur bizi.
Hikmet'e selamlar.
İzliyordur o bize.
Evet.
Evet.
Değil mi
Hikmet'ciğim selamlar.
Kural dışı, ben de Aysu'ya selam söylemek istiyorum.
Hikmet? <laughs>
Buradan Poyraz'la Aysu'ya <laughs> özellikle.
Aa, onlara da çok selam.
Bizim senenin kahramanları da onlardı çünkü muhteşem
Evet. Evet. Ne kahramanları?
Onlarda gene bir emek vardı canım.
Hangi kahramanları?
kural dışı hareketler kahramanları tabii ki.
Kural dışı hareket kahramanları. Evet. <laughs>
<laughs> O yüzden ben de onlara selam söylemek istiyorum. Bir de şimdi artık bu mavi takım ve kırmızı takım konuşuyoruz. Güzel güzel. Kimlerin takımlara nasıl dağıldığını konuşacağız.
Konuşacağız.
Ama ondan önce ben şöyle bir yoga eğitmeni olarak da Bayhan'la <laughs> Can'ın arasında güzel böyle bir yogaya dair
Oo. Evet.
Çok komiktiler. <laughs>
görüntüler oldu.
Evet ya.
Bayhan birazcık Can'dan yoga dersleri aldı. <laughs> Bu görüntüleri bir hatırlayalım istiyorum. Daha sonra üstüne konuşalım.
Bir şey soracağım sana. Bu yoga duruşu nasıl oluyor? Yoga oturuşu.
Hangisi?
Yoga duruşu yapıyorsun ya.
Meditasyon oturuşu.
He, yap bakayım.
Abi. Yani en basiti yarım lotus dediğimiz bu.
Ha, güzel. Böylelikle daha iyi düşünüyorsun değil mi?
Evet, çünkü beden daha düz, baş hafif önde, eller rahat.
Evet.
Ya burada ya burada ya burada fark etmez.
Tamam. Şimdi bu pozisyonda daha mı iyi düşünüyorsun mesela?
Düşünmek değil de daha sabitsin.
Nasıl? Ne oluyor?
Omurga da daha sabit ya. Daha ya öyle düşünmek değil aslında meditasyonda daha rahat duruyorsun.
Daha rahat. Ama beden daha iyi konsantre oluyor değil mi?
Ama rahat olmasının dışında bir yandan da o kadar rahatsız.
Niye?
Çünkü bir süre sonra o öyle durmak da bir beceri istiyor.
Rahat rahat dur bakayım. Nasıl rahat duracaksın? Rahat. Nasıl rahat?
Böyle.
Güzel. Şimdi soruyu bir daha sor.
Şimdi pilav zamanı kimde? Hani ben bizdeydi ya Deniz'le.
Hı hı.
İşte odunu yaparsın, tencereyi yıkarsın.
Hı hı.
Hani her şeyi yapmaya çalıştık.
Yok.
Şimdi sana mı geçti ben onu anlamadım. O
Yok, bana geçmedi. Senin biraz kendini dinlemeye ihtiyacın olduğu için ben aşçılık konusundaki uzmanlık yetkimi kullanaraktan devraldım. Yani işte ne yazık ki buraya gelmeden önce büyük bir hevesle başvurularda bulunup buralara gelen arkadaşlarımız var. Ya da hani burayı farklı zanlarla gelen, buraya farklı zanlarla, farklı hayallerle gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Bir şeyi karıştırıyoruz. Yani burayı böyle bir kamp, tatil, izcilik köyü gibi falan zannetmiş olabilirler. Bütün baskılara ve zorluklara rağmen baş edebilmek, baş edebilmek, ayakta durmak ve mental olarak nefes almaya devam edebiliyor olmak lazım.
Ayakta durabilmek diyorsun.
Neyse, bunlar mühim değil.
Ve doğru söylüyorsun. İlk başta gördüğüm Survivor Can bu değildi. Ben buraya bu niyetle gelmedim. Ben buraya böyle yenileceğim, işte böyle olacak. Ay gideyim kafalarına girmedim. Çünkü ay gideyim kafasına sokuyor insanı bu açlık. Gerçekten öyle bir değişik bir havası var. Ama ben hiç öyle bir insan değildim. Ben sonuna kadar gitmeyi, birleşmeyi geçmeyi, Birleşme Partisi'nden sonra da kalmayı, 20-25 hafta burada kalmayı planlayan bir insanım. Abi bak sen çok sağlam adamsın. İşte soğuk sulara giren, kendini açlığa tutan, işte bunu yapan, şunu yapan, eden, evet ama o kadar konfordoymuşum ki.
Ama onların hepsi senin keyfi yaptığın şeyler.
Evet, keyfiymiş ve konfordaymış yani.
Burada zorunlu. Konfor, konfor deyip duruyorlar. Bir an önce bundan çıkmamız gerekiyor. Çünkü artık çember daralmaya başlıyor. Burası bir tatil köyü değil. Her şey gerçek ve ciddi bir durum var. Biz şu anda çok farklı bir Survivor'dayız yani. O zaman rüyadan uyan, tatile gelmediğini fark et. Sen Survivor'a başvurdun değil mi?
Evet.
Kendin başvurdun. Biliyorsun aç kalıyorlar.
2018'de.
Belli bir miktarda erzak veriyorlar vesaire. Tahtada uyuyorlar. Sen bir de iyi günlerde geldin buraya. Bir de şanslısın ki sen bu takıma geldin. Önemli değil. Ben seni görüyorum. Biz seni görüyoruz. Sıkıntı yok. Bunu bir sorun etme kendine. Kendini toparla.
Beni küçük gördükleri için burada birazcık bana şey muamelesi yapıyorlar. Can bunu yapar, Can şunu yapar. Yapamayınca böyle bir değişik şeyler, suratlar. Yani kendilerince böyle kafalara giriyorlar. Burada herkesin bir kafası var. Herkesin bir özelliği var, herkesin bir bireyselliği var. Bunu herkesin yaşaması.
Yani canın üstüne giden bir Bayhan görüyorum ben burada. <laughs> Özellikle yogadan girdiği için benim dikkatimi çekti.
Evet.
Evet, o duruş
Online eğitimle yoga <laughs> hocası buldum. <laughs>
gerçekten zor bir duruş. Öyle uzun süre durmak çok zor. Öyle durduğun zaman daha sakin düşünmüyorsun ama hani bir enerji akışı doğru yönde gitmesi için dik durmak gerekiyor falan filan ama çok zor bu arada. Böyle Bayhan bundan yola çıkarak onun adadaki hareketsizliğinden ve işte bir şeyleri yapmayışından falan gidiyor.
Olay çok ya nereye gelecek acaba? Ben bir şeyi merak etti
Pilav yapmaya
Evet.
sandım.
şikayet etmiş.